Her şey yapılabilir bir beyaz kağıtla. Uçak örneğin, uçurtma mesela. Altına konabilir bir ay ötekilerden kısa olduğu için sallanan bir masana. Veya şiir yazılabilir. Süresi ötekilerden kısa bir ömür üzerine. Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir. Senin dışında. Güzelliğine benzetme bulmak zor. Sen isimi, sana benzemeye çalışan her şeyden, bir gülden, bir ilk, bir son sonbahardan sonra. Belki tabiattadır çaresi senin bir çiçeğe bu kadar benzemeni. Ve benim bilinci nasıl bahçıvan çaresiz. Anlarım bitkiden filan ama anlatamam. Toprağın güneşle kavuşmasını. Sana çok benzeyen bir çiçek örüyle. Sen bana ışık ver yeter ben de filiz çok. Köklerin içimde gizlidir. Gele giden, araya, sonra dere, budak yok. Bir şiir şey istersin. içinde benzetmeler olan. Kusura bakma sevgilim. Hey ben de sana benzeyecek kadar güzel bir şey yok. Yok. Uzun bir yoldan gelen, tedariksiz, katıksız bir yolcuyum. Yaralı, yararsız sevdalardan geçti. Koynumda bir beyaz kağıt boşluğu. Her şeyi anlattım. Olan, olmayan, acıdan, sancıdan. Bilsem ki sana varmak için bütün mola sancıları daha hızlı koşardım. Sever adım gelirdin. Gözlerin mercan maviliğin. Sana bakmak, suya bakmak. Sana bakmak bir mucizeyi anlamaktır. Sana sola bakmadan yürüdüğüm yollar tanıktır. Aşk sorgusunda şahane yalnız kelepçeler sanıktır. Ne yasam olmuyor çünkü bilenler, hatırlar, hem yapılmış hem yapma çiçek satanlar. Bahçıvanlar değil, tüccarlardı. Sen öyle göz, sen öyle toprak ve güneş ortaklığı. Sen içimde cennet kaygınlıyken sana şiir yazmak ahmaklıktı. Bir tek söz kardeşlerim arasında ben sana gülüm dedim, önce başlar. Verdiğim bütün sözler sende kalsın isterim. Ben sana gülüm derim, gül sana benzediği için gülümsüz. Yazdığım bütün şiirler sana başlayan bir kitap için ölsüz. Sana bakmak bir beyaz kağıda bakmaktır. Her şey olmaya hazır. Sana bakmak suya bakmaktır. Gördüğün suretten utanmak. Sana bakmak, bütün rastlantıları reddedip bir mucizeyi anlamaktır. Sana bakmak, Allah'a inanmaktır.